Selamun Aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yakup Akdeniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün günlerden sekiz Nisan Pazartesi, Bergama Hayvan Pazarı'ndayız. Sizler için fiyatları öğrenmeye geldik. Bildiğiniz üzere Ramazan ayının son iki günündeyiz. Artık önümüz bayram. Şimdiden Ramazan bayramınız mübarek olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevgi dolu bayramlar diliyorum. Kazasız, belasız, huzurlu bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Ve hayvan pazarı videomuza başlıyoruz dostlar. Selamünaleyküm abi. Sizin mi kuzular abi? Ne istiyoruz kuzulara abi? Ne istiyoruz kuzulara? on bin lira. Büyükmüş, güzelmiş kuzular. Dostlar burada bir abimizin kuzuları var, on bin lira istiyor kuzulara. Senin mi abi? Kaç para o? on beş. on beş bin lira arkadaşlar. Teke. Evet arkadaşlar, burada Vural abimiz var. Hoş geldin abi.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Simental danaya kaç para diyoruz abi?
Bu yetmiş beş lira diyoruz.
yetmiş beş lira.
Evet, aynen.
Pazarlığımız var mıdır abi?
Tabii, pazarlık sünnet illa ki.
Ufak bir pazar. Numaranı bırakırız abi.
Numara mı?
Bırakırız abi, var numaramız.
sıfır beş yüz otuz dört beş yüz yetmiş dört kırk sekiz elli iki.
Numaradan ulaşabilirler.
Evet, aynen.
Her türlü düve, dana oluyor.
Genelde düve işi yok, renkli.
Renkli
Bugün vardı işte yedi sekiz tane getirdim renkli mal. Onları verdim. Simenteller vardı. Belçika mavisi.
akbaş vardı dedin.
Ondan sonra şaröleler vardı. Onları verdim. Çok şükür iyi yani. İşler iyi. Fena değil.
Bereketli olsun abi.
Amin.
Bayram öncesi siftahı yapmışsın.
Çok güzel.
Dana kesim fiyatları nerede abi?
Vallahi Cuma gününe kadar üç yüz altmış liraydı. Bugünden itibaren dört yüz dört yüz on lira.
üç yüz altmış. dört yüz dört yüz on lira. Ben de o şekilde duydum abi.
Aynen, aynen.
Yükselişini sürdürüyor.
Böyle giderse kimse et yiyemeyecek. Öyle gözüküyor.
<laughs> Vallahi hayırlısı olsun inşallah abi.
Sağ ol, amin.
Bu da bu arkadaşımız da Deniz. Bu da benim arkadaşımın oğlu.
O ne diyor mallarına?
O da o da düve satıyor. Ne kaç para Deniz'im düve? bir elli sekiz lira.
elli sekiz. Danalar güzel abi bunlar da.
Evet, güzel.
Renkli maşallah.
Renkli mallar.
İnşallah alana satan hayırlı olsun.
Amin amin, sağ ol.
Dostlar burada bir tane Holstein inek var. Abimiz yüz beş bin lira fiyat istiyormuş. İnek bayağı boylu. Genç bir inek arkadaşlar. Fiyat da yüz beş bin lira. Burada da iki tane, biri akbaş, biri Holstein kırmızısı galiba. İkisine Vural abi yüz otuz bin liraya vermiş. Düveler gerçekten güzel dostlar. yüz otuz bin liraya arkadaş almış. Çekeyim abi. Dostlar burada bir tane yerli düve var. Abimiz otuz iki bin lira fiyat istiyor. Hatta kurbana gelir diyor. Kurban olur diyor yani. Kapak atmadı ama kurbana gelir diyor. Düvemiz burada. Atı ya. Kapak atmış dostlar. Evet dostlar, burada abimizin kuzuları var. dokuz bin liradan başlıyor dedi abimiz. dokuz on arası kuzular mevcut dedi. Kuzular burada dostlar. Böyle kurbana kadar güzel olurlar arkadaşlar.
Efendim?
Gazete için mi yapıyor?
YouTube kanalı için yapıyoruz biz röportajı da. Genelde pazarları geziyor.
Yani bu hayvan pazarında böyle çekim yapan gençler var.
Bergama pazarındayız.
Onlardansın galiba sen.
Aynen, o Balıkesir'de var. İzzettin kardeşimiz var. Orada Havran tarafında.
Bir şeyde de var ya. Fatih ha, Havran tarafında. Ha, İzzet'in güzel röportaj yapıyor.
İzzettin Userat. O da çok güzel röportajları var. Bunlar nedir abi? Bahsedecek olsak.
Bunlar vermiyor.
Merinos. Kesimlik mi bunlar?
Bunlar damızlık.
Damızlık. Kaç paradan başlıyor abi fiyat olarak?
Bunları bunlara sekiz buçuk diyor. sekiz lira bulduk mu vereceğiz.
sekiz buçuk diyor. sekiz lira bulduk mu vereceğiz diyor abimiz. Nereden geldik abi?
Bergama, Bergama. Bergama, Bergama Çamtepe.
Bergama. Çamtepe'den geldik. İsim neydi abi sizin?
Emin amca.
Emir.
Emin amca, Emin amca.
Emin amca. Şöyle göstereyim Emin amcaya. Hoş geldin abi. Pazar bu hafta durgun sanki biraz.
Durgun durgun abi. Bayram şişi.
Bayram öncesi diye biraz durgunluk var. Millet bayrama gitti büyük ihtimal. Öyle İnşallah iyi olur.
Bayram sonra iyi olur inşallah.
Sürekli geliyorsunuz mu pazar amca?
Normalde geliyor. Emekli olduğumuz için pek gelmiyoruz. Normal, ara sıra.
Ara sıra geliyorsunuz. İyi, hayırlısı olsun, bereketli olsun inşallah abi.
Bunlara bir abone
Selamünaleyküm usta. Aldık mı?
Yok abi.
Satılık mı?
Satılık abi.
Kaç para diyoruz usta? kırk üç. Holstein bu Belçika.
Holstein.
Holstein. kırk üç bin lira. Erkek mi bu? Dişi düve. kırk üç bin lira istiyor kardeşimiz. Hayırlısı olsun inşallah kardeşim. Selamünaleyküm abi. Nasılsınız, iyisiniz abi? Bu koyunlar size ait. Ne diyoruz abi fiyat olarak? sekiz bin iki yüz pazarlığımız vardır. sekiz bulduk mu toplu şekilde veririz.
Bulduk mu toplu bir şekilde gidiyor.
Hayırlısı olsun inşallah abim. Koyunlar genç herhalde. Damızlık olarak kesime mi?
Yok.
Kesime. Abimiz sekiz bin iki yüz lira diyor. Pazarlığı da ufak bir pazarlığı da var. Kaç tane var abi burada?
yirmi iki.
yirmi iki tane koyun var arkadaşlar. Irk olarak da karışık merinos falan ırklar. Abimiz burada. Hayırlısı olsun abi inşallah. Şuradaki siyah için pazarlık var arkadaşlar.
Çekiyor mu yine?
elli üç bin lira istiyor siyah danaya.
Abi zarar ettim ama sen şimdi şurada hayvan alsan kırk beş liraya. kırk sekiz liraya geliyor. kırk beş liraya şuradan hayvan alsan. Sen mesela kırk üçe alan diyor, olur mu? Tamam. Alırsan elli üç. Ya geçen hafta aldım ben bunu. Ya elli beş ama elli üç lira.
elli üç bin lira arkadaşlar. Çok güzel bir Holstein değil, Simental.
Mesela bir de hayvan pazarında geziyoruz ya.
<laughs> Simental buzağı var abi. Satıyoruz mu, alıyoruz mu?
Satılık
Kaç para diyoruz bu güzel buzağımıza?
otuz altı milyar.
otuz altı bin lira. Erkek mi bu?
Erkek.
Maşallah var ya. Süt içmez garde.
İçer. Daha yirmi günlük.
Süt içti. Daha yirmi günlük. Maşallah var bak. Daha yürüyemiyor gibi ya.
Ben hatırlıyorum.
<laughs> otuz altı bin lira istiyor. Burada da arkadaşlar şarole buzağı var. Abimiz kırk dört dedi yanlış duymadıysam. Diğerine de aynı şekilde. İkisini alırsak seksene bırakacağını söyledi. Aslında şu şarole çok güzelmiş. Bizim hayvanların arasına atarız. Güzel olur aslında da. Bakın. Böyle bir buzağı olur mu dostlar? Bizim hayvanların arasına atsak. Erkek ikisi de dostlar. Selamünaleyküm abi. Ne diyoruz bu iki güzel buzağımıza?
Abi ücrete tabi video çekmek.
Ha?
Video çekmek ücrete tabi.
Ücrete tabi mi?
Tabi.
Abo. Güzeller çekmek parayla diyorum.
Ha, bizim kızlar beleşe gitmez.
Doğru diyorum. Ne diyoruz abi bunlara?
Al amca.
Hangine?
İkisine.
altmış.
İkisi altmış lira.
Satılık.
Kaç para bunlar?
altmış lira diyoruz abi. Bak bir tane de orada var yatıyor. Dişi.
Güzel fiyat.
Bunlar da senin mi?
Onlar da bizim.
Şu erkek erkek çağırıyor ne kadar?
Şarole buzağı kırk beş lira arkadaşlar.
Sen inek mi yapacaksın bunu? Ya inek yapacaksın mı diyor. Sütlenmiyor bunlar. Bir tane yanında, iki tane yanında.
Çift altmış bin lira arkadaşlar.
Bak niyetin varsa yaparsın.
Dostlar bu hafta pazar durgun.
Sana yazdım ki ya. Bak bir de falan alıyoruz. Büyüğün alıyoruz.
Ya abi.
Bilmiyorum. Veremiyor ama ben anlamadım.
Yok yok para.
beş liraya alacağız. altmış beş lira. Yedi ya.
Onu da küpelerini keser gelirsin.
Öldürmedim. Gel küpesiz kim aldı. Buraya gel gel. Bir eksiksin arabada.
Tamam tamam.
Ya iki tane var. Ya iki de ver alın sana sikti.
Buradan aldın, orada sattın, ekmek yedin, hiç bunları sevemiyorum. İki tane inek al, zarar edeceksen yazayım binalere geri getir gel, Allah belanı versin. altmış dokuz lira bundan sana Kazım.
Yedi.
Kaç tane oğlum?
Bir tane.
Versene anlamadım.
Yedi ya.
altmış yedi.
altmış beş lira.
Sen başka da bir şey konuşmayacağım abi.
Sen altmış yedi ver sen de.
İyi galiba.
Şey altmış beş.
Çözsün de bir göremedim.
Aa sikerim ben ama görmeden mi aldın amına koydum malını?
Dur amına koyayım.
Sanki fotoğrafla sattık sana.
Görmedim amına koyayım. Ayağımda
Tamam çözme oğlum, çözme, desenini bozma amına koyayım.
çözsün oğlum, çöz, çöz göremiyorum.
Çözme tamam. Çözme çözme. Desenini bozma. Yavrum aldı ya adam zaten bana.
Çözdürmüş gibi oldu.
Ya çözme göreceğim de ben de çoluk çocuk oynayacağım.
Ya çözecek.
Senin gibi ben aldım gidemiyorum ki.
Göreceğiz tabii amına koyayım. Alabileceğiz mi alamayacağız mı?
Neyi alamayacağım? Yaparız ama bu kalabalıkta yaparız.
Bir şey geçmiş büyütü bir amına koyayım.
Oh. Sen bana da haklı olarak bitmiyor onlar.
Yolda.
Yürü. Abi getir getir birader getir. Zarar edecekseniz kalsın amına koyayım. Getir.
Tamam ben dedim ben.
Ozan nereye götürüyorsun? Aldın mı? altmış yediye gitti. Hayırlısı olsun kardeşim.
Bir şey vereceğim ya. Dedi dedi olmayacak. Ben dedim ya.
Getir getir birader getir. Getir.
Danayı aldı herhalde.
Yok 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 getir birader getir.
Ne dedim?
Satılık değil, ben satmayacağım.
Vazgeçti.
Abi bırak bırak. Ben mal satmayacağım.
Bir hararet oldu dostlar. <laughs> altmış yediye gitti. Şu şarvele çok hoşuma gitti ya. Ama kırk beş binden istiyor dostlar.
Yakup kaça satıldı bana?
Evet. Kurbanlık mı yapacaksın kardeş bu danayı? Evet dostlar. Bir Bergama Pazarı videosunun daha sonuna geldik. Pazar bu hafta e, durgundu. Bayram öncesi diye herhalde üreticiler biraz İlgi yoktu pazara. Öyle söyleyelim. Hayvan sayısı biraz azdı, öyle gördüm. Sabahtan biraz e, alım satım olmuş dostlar. Biraz da geç kaldık. Elimizden geldiğince çekmeye çalıştık ama güzel bir pazar yoktu bu hafta. İnşallah önümüzdeki pazarlarda daha güzel bir pazar sizlerle olur. Et fiyatlarından bahsedecek olursak arkadaşlar, dana karkası fiyatlarının dört yüz dört yüz on bandında olduğunu söylediler abiler. Gerçekten ciddi yükselişte. Kuzuyu dört yüzlerde diye söyleyenler oldu. Ama ciddi manada fiyatlar yüksek. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar. Evet dostlar. Birlikteyiz tekrardan. Hayvan pazarı videomuzun akabinde hayvanlarımızın yanına geçtik dostlar. Bergama Hayvan Pazarı'nda çekimlerimizi tamamlayıp videonun akabinde hayvanlarımıza yem vermeye geçtik. Hayvanlarımız yoktu. Korumuzun etrafında yoktu arkadaşlar. Sesimizle çağırdık. Birkaç tanesi yok. Geri kalan geldi. Yeni doğan buzağlı düvemiz gelmedi mesela. Bozok yok. Sarı tosun yok. Geri kalan geldi. Yemlerini falan verdik dostlar. Bugün arpa ezmesi, kepek ve besi yemi getirdim. Üçlü karışım yaptım. Biraz tavlayıp o şekilde verdim. Daha güzel yediler arkadaşlar. Bakın hala kara kızımız yiyor. Burada da reis temizliyor. Hayvanlarımız merada bildiğiniz üzere. Şu alacalı düvemizin hala tüyünü atmamış. Diğerleri atmaya başladı. Değil mi kız? Buzağlar olsun hepsi yemlerden yemeye başladılar arkadaşlar. O yenmez ama kız.
Bu şekilde hayvan pazarı videomuzun devamına ekleyelim dedik arkadaşlar. Bugün hayvan pazarı biraz durgundu. E, bayram öncesi olduğu için büyük ihtimal. Biz de geç gittik haliyle dostlar. Biraz daha bir saat, iki, bir buçuk saat daha erken gitmiş olsaydık pazarlıkları görmüş olurduk. Ama pazara baktığımızda genel itibariyle yerli ırk büyükbaş daha ağırlıklıydı. Yani e, renkli dana, düve sınırlı sayıda vardı arkadaşlar. Büyük ihtimalle de bayram sonrasındaki haftalarda yoğunlaşmaya başlar. Daha çok kurbanlık dana olarak görebiliriz pazarda. Fiyatlar da ciddi manada artıyor. dört yüz dört yüz on T L diyorlar dana karkas kesime. Yani kurbana kadar ne olur bilemeyiz. Artar mı, düşer mi? Bir hamle gelir mi? Bu şekilde gerçekten almak isteyene gerçekten zor arkadaşlar. E, satmak isteyen de aynı keza malı yüksek fiyat olduğu için alıcı bulamaz. İnşallah düzelir diyelim arkadaşlar. Burada da kara düvemiz geliyor yanımıza. Yem yedin ya sen, ne yapıyorsun böyle? Başladı yine. Evet dostlar. Güneşli bir gündeyiz. Buzağlarımızın tamamı yok. İşte eksik ineklerle beraber olsa gerek diğerleri. E, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kara böcek. Şımarma. Burada da sarı düvemiz var. İyi geldi herhalde. Hı? Maşallah. Ay kızımızın kızıydı arkadaşlar. Rüzgar şiddetli. Tamam. Tamam kız.
Ateş. Ne yapıyorsun lan? Ateş buraya gel. Gel buraya. Ay maşallah ateşe bak. Evet dostlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar. Kanalımıza da abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Hoşça kalın tekrardan.